Selamlar arkadaşlar, bugün ise Ryze aldım. Çok büyük bir şampiyon. Farmer bir şampiyon ama uzarsa iş yapar diye düşünüyorum. Dokunayım abi. Çocuğu dürtmem lazım. Orada yoruma beğeni yorum bırakırsa sevinirim dostlar. Hiç öyle beğeni yorum atmıyorsunuz, görüyorum. Sağ olun valla kazandığınız için beni. <laughs> Biraz aslan tatlı olur yani destekleseniz. Buradan devam edelim. Bir vlog çekesim falan var. Dünyayı gezip ya da işte yazın mesela bir iki ay tatil yapacağım. O vlog çekesim var ama bilmiyorum ya. İzlenir izlenmez gibi sanki. Çünkü şeyler düşük yani. Beğeni yorum az olduğu için rate çok düşük falan. Biraz arttırmak gerekiyor ki geri düzeltelim. Bu Yasuo öne yürümeyecek galiba. Gel aslan parçası. Güzel. Bu Yasuo bizi yeniyor arkadaşlar. Çok ağır yeniyor hem de. Ama ben bunu dürteceğim sürekli böyle. Ay yanlış yere nasıl attım lan bunu? Ne alacağız? Bu arada dedim ya size sandalyenin kolu düşüyor diye. Vidaladım ya ortadan sandalyeyi. MSI. Kanka üzdün bizi ya. Vallahi üzdün bizi. Bizi üzdün ya, haberin olsun yani. Hayır lan sen gel buraya. Aha Warrior'a bak lan. Warrior'a bak. Aha. Nasıl geldi diyorsunuz mu Warrior'a? İlk defa gank aldım 3 level'da. Heyecanlıydı. Heyecanlıydı abi, güzel. Süpersin. Helal olsun vallahi sana. Yok gelmiyor. Güzel. Word oldu. Çocuk agresif oynayamaz bize karşı bundan sonra. Flash yok ya. Adam sadece Q atarak mı oynayacak yani? Böyle adam yaklaşınca şey yapacağız. Keser miyiz ya? Ne yapıyor lan? Adam öldü. Keser miyiz ya bunu? Rezalet bir durum ya. Tamam, burayı böyle yapmak zorundaydık. Sebebini söyleyeyim. Lane itmem gerekiyor burada. Warwick gank'i bak. Bir gank aldık. Oyunu bitirdik midden, görüyor musunuz? Yani zorlu matchup orada. Lose matchup. Ama kazandık matchup'ı. Oğlum minyon. İşin ne orada Allah aşkına ya. Tamam gidebiliriz. TP atacağız mecbur galiba. Ama bok yedik. Flash'ım yok. Yapacak bir şey yok. Flash attı. Güzel geldi çocuk. Okey. Direkt Cool Off gidelim bence ya. 1300 gold diyor. Alamıyoruz. Neyse. Pot almayacağım. Item bitirme oynayacağım. Lane'i pushlayabiliriz. Ryze'ı kestik. Ignite duruyor. Ryze'ın şey Yasuo'yu şöyle ward atacağım. Çocuk büyük ihtimalle base atar elbette düşünüyorum. Dragon, Dragon, Dragon. Gel buraya gel.
Adam ne biçim böyle ya. İyi vuruyor ha. Şu büyük minyon vurmasaydı iyiydi bize ya. Minyonlar çok sıkıntı ya bize. Güzel vurduk. Gelir mi ki buraya? Aha öldü. Patlat iyi. Versin kanka. Abi King alması önemli değil arkadaşlar. Ryze oynuyor. Farm alsam yetiyor. Oyun uzayınca iş yapacağız zaten. Wave bitemiyoruz ya. Char, o kadar wave pushlama acizi var ki şu an AP'm yok ya. Oğlum canlara neyse bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Gidemedik de base'e ya. Wave'i pushlamıyoruz. Şurada base atalım. R atalım. En kötü R ile gidelim. Güzel. Jungle'lar eşit gidiyor. Biz base'i çok kötü attık. İnanılmaz kötü base attık abi. Şuraya basalım abi. Pot almayalım ya. Pot almadım çünkü Rodolph'un bitmesi önemli. Her dakika daha fazla upgrade geliyor. Full de bayağı iyi oluyor. O yüzden Rodolph bitene kadar çok da şey yapmamak lazım. Vuruyor bak ne biçim taşıyor lan oyunu. Bayağıdır böyle bir jungle gelmemişti. İyi oldu yani geldi. Ama vurmasa iyi, double atmak zorunda kalacağız. Bizim şimdi olay şu. Bunun ikisini aldık ya. Şu an sadece lane istem yetiyor. Adamı kesmenin hiçbir şey yok bize. Avantajı yok. Çünkü adamı kesemeyebiliriz. Adam güçlü yani abi. Bu adam nasıl sekmiyor şimdi mesela o şey. Minyondan uzaklaşıyor çünkü herif. Az yaklaşsana ya. Tutuyor mu ya? Güçlüyüm. Tamam canım çok ama Yasuo abi. Detaylaştığı zaman her türlü biçer bizi. Tık tık yapar keser. Lane'ler düzgünce patlamıyor mu anladım abi. Oluyor öyle şeyler o zaman ne diyelim. Garanti itelim ya. Farm kaçsın istemiyorum şu anda. Bir ward konduracağım. Base'den gitti çocuk. Topa mı çıktı? Adam yok. Garip. Bizim bot fena uzuyor ya. Zor olacak maç. Çok fed olmam lazım. Ay Bel'Veth topta. Baksanıza adamlar şey sekiyor. Ama milyon beni salsan çok tatlı olacak be kanka. Yasuo niye sekmiyor mesela o? Warwick güzel gidiyor. Biz de yetişebilir miyiz acaba? Bel'Veth'e koşuyor. Ben de geliyorum kanka. Ha, salmış. Burada var var. Salmış. Okey. Rodolph 1300.
Anladım hocam. Bot bitirdiği için şu an mobil arkadaşlar. Böyle milyonlardan E sektirip adama bir şey yapabiliriz mi? Bunu yapamadık ya. Neyse salalım. Yaşıyorum şu an şey var. Okey. Sekiyor E de patlamıyoruz ya. Okey, iyi vurduk burada. Burada iyi vurduk. Q, E, Q atarsak çok tatlı olur. Iskaladık. Neyse sorun değil. Bayağı canlı aldık. Bu wave'de item bitiyor. Yapsak ne olur? Bir can kalıyor. Okey. Okey. 50 gold eksik. Yani yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Botta güzel kill var ya. Warwick alalım orayı. Şu an Warwick için bir ekmek var orada. Şunu kişiler 5 gold ediyor. 30 gold beklenir mi ya? Hiç beklenmez biliyor musunuz normalde? Neyse bekleyeceğim 20 gold. Büyük wave. Adam biraz yavaş iterse <laughs> yalandan. 10 gold. Hadi oğlum be. Hadi aslanım benim. Hadi koçum benim. Süpersin. Top öldü mü? Onun flash'ı var diyecektim. 60 aynen. Ultiye bas oğlum kaçarsın. At da bunu. At bunu. Q at bir daha yok yemedi. Güzel. Büyük milyona yetiştik galiba. Büyük milyonu alamayacağız. Üzücü ama XP alacağız değil mi? XP aldık aynen. Üzdü. Onun ne biçim vuruyor? Eski gördünüz mü? Eski bir level atlasana bak. Muazzam. Bota falan gidebiliriz ama yani dediğim gibi arkadaşlar bizim işimiz şey yapmak değil. Gank atmak değil. Farm yapmak. Ya sonra takılsın ileri geri sağ sol. Bütün tuşlara basmış çocuk. Güzel. Biz buradan devam. Güzel wave alacağız. Atla oğlum. Aha Bel'Veth öldü. Çok güzel. O da öldü. Aslan parçası. Bütün skill'leri atınca ne oluyor biliyor musun? Aha da bu oluyor. Güzel. Skill sakladım kill için arkadaşlar. Skill'lerin hepsi ortada kalması iyi olmaz. 7 kill'i var. Daha da fazla almasın. Late'e düşecek. Yok ağlıyor ama biz burada iş yaptık yani. Hiç ağlamasına gerek yok mu? Ama ne vurduk lan öyle? Güzel hasar yedi. Tamam burada wall'u yok herifin. Kesemez miyiz ya? Yok. Flash atmak istemedim ya. Anamcı velet ya. Anamıza küfür edik.
Damage'ımız yetmedi aga. Warwick kesemez orayı ya. Denemesin bence. Kaç oğlum Warwick, ne yapıyorsun? Kesecek mi orayı? Ace'i var mı? Ace yok ki. Ölecek. Çok gereksizdi.
An enemy has been slain.
Çok gereksizdi abi. Evet ya.
Your turret has been destroyed.
Harbi velet. Hem ölüyor hem sövüyor. Tamam güzel. Lane'i ittik. İyiyiz. Velet velet. 3 yaşından bir velet. Şimdi biz gank yedik, flash atsak iyiydi ya. Warwick yürüsü atsa fishlanım. Warwick baktım bunu kesiyor. Yani çok zorlamayalım. Oo, bu shutdown aldı. Değil mi? Oy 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 oy. Çok kötü olmuş ya.
Shut down.
Çok kötü olmuş, shutdown aldı o. Güzel. Fena üzer bizi. Keser değil mi bu ya? Denesek mi? İyi vuruyoruz ha. Deneyelim mi?
Has been slain.
Buradan kaçarız bence. Sonra Peyder'la kaçıp bunu keseriz. Güzel güzel. 10 numara oldu. İstediklerimizi yaptık. Base'e git. Red buff var ya. Hatta buff aldı. Warwick hiç gelmese iyiymiş ya. Word olmadı bana, biliyor musunuz burası? Abi adam yine şey var ya. Sen çocuğu. Adamın wall'u bitmiyor ki abi. Boşuna canımız gitti. Bu ne? Adam oradan yaslıyor bize ya. Gelmez mi buraya kimse? Gelmez galiba. Ejderler abi. Adam direkt wall açıyor ya. Keseriz bence şu an. Ne diyorsunuz? Kaçıyor. Boku yedik. Oraya gittim.
Ally has been slain.
Ölmeyecek mi ya burası? Niye öyle vurdu abi? Ne biçim vuruyor herif?
Slain an enemy.
Vur oraya. Al abi şunu. Aa, Ignite şunu şunu. Yemişi alırsak yaşarız. Of of of. Güzel dilendik abi. Bu elbet daha iyi dilendi bizden bu arada. Herif ölmüyor. Aa, şeye dönmemiş. Biraz bot tip var ya. Güzel kesti.
Ay.
An enemy has been slain.
Hastalık geçmiyor, bizi öldürüyor ya yavaş yavaş. Öyle bir şey ki boğuluyorum öksürünce. Nefes alamıyorum. Doktor gitmek lazım aslında ama şuradan plate alırız. Ya bir minyon canı kalıyor, minyon bir canı kalıyor, delleniyorum ya.
Entire nations go
Neyse flash attı, flash attı. Çok yani kriti bilmiyorum, çok crit attı arkadaşlar. 2-3 crit attı üstü galiba. Bana gelmiyor değil mi? Bari korktum. Geliyor zannettim, korktum abi, gelmiyormuş. Tamam, botu aldık. Phase Rush'tayız. Tek atacağız adamlara. Mid'e gider galiba bu. Yok gitmez. Bunun beyni yoktu, unutmuşum arkadaşlar. Anancı veletlerden 3 IQ falan olduğu için. Bota benim gitmem lazım normalde. Ultim var. Mid'e yürürüz ama neyse.
Their minds couldn't handle what my eyes have seen.
Yasuo'ya karşı oynayalım. Yeniyoruz zaten. Bizim orada şey bitti. İtem bitirirsek rahatlarız. Kuleyi de almamız lazım. Bu ne yapıyor? Buna yardım edelim mi? Gerek var mı?
History. Rot.
Minyon sal bizi be. Güzel abi. Abi sal ya. Büyük minyon alalım bari sal. Ulti basamaz çünkü şey bas çocuğu.
I remember when only one world weighed on my shoulders.
Ama iyi keski ya.
An enemy
Öldük mü peki?
shut down.
Yok ölmemişiz.
A summoner has disconnected.
Tek attık çocuğa. Ha bizimki ölüp alt F4 çekti.
An enemy has been slain.
Ya ben diyorum acı ya.
Summoner has reconnected.
<laughs> Geri bağlandı. Maymun maymun. Anlarım maymundan şeyinden hasından.
An enemy. Your team has destroyed a turret.
3 IQ'sun sen.
Your turret has been destroyed.
Gitti olsun iyice. Buradan item de çok iyi. Bu item alınca rahatlarız ya.
Your team has destroyed a turret.
Let's move. The path is clear.
Şu an yanlışlar yapıyoruz ama hayırlısı bakalım. Burayı itip base'leyeceğiz. Bak şöyle Q'yu atıp E, Q atıp W gerek kalmadı, tek attık tüm Güzel.
Shut down.
Warwick'in botu camplemesi lazım. Yani çocuk sürekli ölüyor filan, sövüyor. Tehlikeli bir şey yani. İnsan olmadığı için, hayvan olduğu için. Ne alacağız? Ondan sonra tanklaşacağız biraz arkadaşlar. Yasuo kudurtma gaming. Armor mana alalım.
Shut down.
Bayağı güçlüyüz. Oraya oynayamayız değil mi? Denesem mi? Yok ya. Koydum TP'yi. Önce gitmesin abi. Gel oğlum buraya. Gelmiyor galiba ki. Oğlum bayağı vuruyor. Lan ne biçim vuruyorum gördünüz mü damage'ı? Tutabiliriz. Wave yok. Ulti bas top lane'e gidelim bence. Ne diyorsunuz? Vermeyelim bir şey ya. Adamlara bir şey vermek istemiyorum. Gidiyorum kanka.
Lan oğlum kaçtı neyse. Blue bizi kesemez. Çok fedim ben şu anda.
Runes are not for eyes such as yours.
Buraya itelim acı. Şu item bitince bizi Yasuo da kesemez, Nilah da kesemez. Önde rahat rahat oynayabiliriz diye düşünüyorum şu anda. E atalım, koşalım acı. 2 stack sonra level de gelecek. 14-15 iyi gideriz. Öldün değil mi ona sen?
Busy saving the world.
Kanka yani o Yasuo'yu fillemeniz an yok zaten. Adam hani kötü durumda. Adamı pilleyin ki bir yerine soğusun ya. Değil mi? Ver kanka onu sen. Yani fillemeseniz şaşarım ya valla. Değil mi? Yani. Kanka sus ya. Allah için sus, mide bulandırma. Chat yapınca benim midem bulanıyor. Topa çıkalım.
Every rune is another day we live.
Adam bir de flash atıyor diye adamı aşağılıyor. Bir de oynadığı için kendi kötü olduğu için sıkıntı yok ya. Ama nasıl bir egoist lan millet? Sonra bana egoist diyor insanlar ya. Aynen kral, egoist biziz. Kanka sen bir gel ya. Kaçamam ki. Ulti bas kaç. Adam yani armor marmor kasmış arkadaşlar, biz AP vuruyoruz. Bu armoru pek işe yaramıyor. Bu metaddeki egoyu görüyorsunuz ha. Ben sonra bana egoist diyor insanlar ya. Yani bana egoist diyenler de bunun gibi insanlar. Ben size söyleyeyim. Ben bunlardan daha az egoistim. Onu keserim bana.
My story? That would take ages to tell.
Ama ben oğlum bariyerim varmış. Flash niye attım? Unuttuk bariyeri ya. Buna maybet arkadaşlar ya. Şunu unuttum. Bomboş flash attık arkadaşlar. Ne şunu vurayım bari. Kule düşmüş zaten. Ölüyormuşuz. Öldüm oğlum bu ne? Kule tek attı bize. Biri gelirse shutdown var değil mi bende? Hem de 1000 gold var. Abo öldük. Kaç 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 kaç. Dümdüz yürü. Hatta şu ışınlanmadan gideyim. Burada kesin birileri geliyordur bana ya. Buradan gideyim hatta R atayım. Gelirler yani bana bence. Ne diyorsunuz? Gelen var mı sizce? Oğlum ne güzel ışınlanıyor Char ya. Skin harbi çok güzel ışınlanıyor. Beni diyecekti abi bu gerizekalı. <laughs> Efsane teleport kardeşim. Bu yani kimse bilmediği özel bir teleport arkadaşlar. Ben gidiyorum aga. 3000 gold olmuş üstümüzde, harcayalım paraları. Mangırları harcama zamanı. Şunu alacağız. Rabona gideceğiz. Tık abi. 20 gold. 20 gold, 20 gold. Kötü oldu. TP'miz yok. Gitmez inşallah ya.
I like my tragedy narrowly averted.
Neyse, topa devam edelim ya. Şuradan ışınlanalım bir. Jin maymunu bir şey soracağım. Leş gibi oynayıp ana bacı sövüp free win almak nasıl bir duygu? Hatta siz seni. Abi Yasuo. Onu yakala keserim ya. Gel buraya gel.
Neyse vazgeçtim. Arkası yok. Yani Bel'Veth çıkar, bir şey çıkar. Yatarız aşağı. Yine öldüler ya. Yine öldüler ya. Ölmeyin oğlum ya.
I could tell you what's on this scroll, but then I'd have to obliterate you.
Yazdığı şeye bak ya. Yazdığı şeylere bak şunu. Ben utanıyorum ya. Okurken utanıyorum yani. Ryze bu da güçlü değildi eskiden ya. Ne oldu Ryze böyle güçlenmiş? Ha? Ne yapıyorsun lan? Hareketlere bak. Geliyorum kanka. Geliyorum bebeğim.
I seek to contain power.
Buradan buraya gelsene ya. Tek atayım sana. Buraya gelecek. Bekleyeceğim ya.
Dominating.
Bekleyeceğim bebe. Sen bizim kuşları aldı. Şimdi Blue Buff'a gidiyordu. Kestik. Buraya gelirse öldüreceğim bu arada. Çünkü skillimiz bir şeyimiz yok. Abi sen ne büyük bir adamsın ya.
All this would be so much easier if I didn't.
Kral. O.
Godlike.
Gir ya şuna.
Last.
Götüm giriyor. Yapış Warwick. Allah belanı verme.
An ally has been slain.
Abi şaka mısınız siz ya? Öldük galiba.
Just once I'd like to.
Bir vuruyoruz ha.
Legendary.
Aha adam atarken öldü, şey yaptık. Kaç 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 TP atıyorum. Ay ışınlanma varmış.
Has been slain.
<laughs> Çok trollüz ya bugün.
Better you.
Neyse. Cool gözüktü abi. <coughs> Cool gözüktü arkadaşlar.
Team has destroyed
Öyle değil mi? Çok cool. Çok cool gözüktü. Para etmiyor şeyi.
enemy killing spree.
Ya ondan para etmiyor. Paf çaldım bari. Adam Blue'mu çaldı ya. Niye oynadık ya? Tam ulti patlarken tek attık çocuğa.
Every mile I've run.
Yapıyoruz ya sporu. Bu sefer çalmaya gelecek. Bilmiyorum. Oğlum var ya ben TR server'ını ezberledim arkadaşlar. Bak gördün mü? TR server'ı ben ezberledim aga. Çalar ya. Crit attığı için canı az bir de şey vuruyor. Çok vuruyor ya. Bir K falan vuruyor. Rahat çalar. Abi yetişmedim cidden ya. Bel'Veth geliyor. Keser miyiz ya? Abi nasıl ya? Öldük.
Legendary.
Kaçarız belki. Aa flash attı. Bir gold verdik. Neyse bitirdik itemi galiba. İtem bitsin diye ne dilendik ya. Dedi salsa köpek tam bitiyordu da neyse. Para gelecek. Flash attı çocuk. Flash'ımız geç geldi. Tut oğlum kuleyi. Şu an oğlum farm'a bakar mısınız? Ama biraz az ya yine de. Güneşe bak. Güneşe bak ya. Jhin 9x anamıza sövüyor. 20 dakikadır. Hem filliyor hem sövüyor. Yapma Warwick sen yapma bari oğlum. Adamlar var sen yapma bari. Onu kessin ama seni o kesecek. Tek tek atıyor. E'si olsa belki. E'si yok.
He is godlike.
Baksana bak bak. <laughs> Tam gerizekalı yanlış yere bak. Utandım ya.
Yazı şeylere bak çocuğun ya.
How much longer?
Ultimiz var. Bu da diyorsu galiba. 2 tane 3 IQ. Ejder var mı? Yok. Biz lose'layabiliriz. Aslında taşımasam iyi olur ya. Bunlar lose'lasa tatlı olabilir. Her an satabilirim yani.
Your turret has been destroyed.
Bak kanaldan falan yazıyor. Gel abi. Ama öl ya kanka, dilenme bu kadar.
You have slain.
İyi vuruyoruz daha değil mi? Aklımıza küfür yiyoruz. Taşıyoruz, aklımıza küfür yiyoruz. Ben buna flash açacağım. Atamayacağız galiba. Öldük mü lan? Oğlum vuramıyorum. Lan oğlum lan tek attılar ya. Niye öyle çok vurdu? Oha, full item bir şerif. Dominik de varmış. Uuu, fena sattık. Bakmadım itemlerine çocuğun. At herif bize. Öleceğiniz kaçın kaçın. Kaçın öleceğiniz kaçın. Warwick yok orada.
Ally has been slain.
Çık çık. Baron vereceğiz. Ben sattım ya. Bir tek. Ama yani satılabilir ya. Çocuğun yazdığı şeylere bakınca. Aatrox, Warwick. Yani Warwick hak ediyor bir tık. Koşu attı sana. Kaç koşuyor? 449 koşuyor. İçinde koşma girmiş. Tutum Warwick adamı. At bir yere Warwick.
An enemy has been slain.
Okey. Bu ne yapıyor? TP'miz var. Ejder var. Ejder ejder. Ejder iş yapar. Ejder VV. Ejder askı olur. Şunu şuradan raporlayayım da hacı. Şunu raporlayayım. İşte.
Enemy is legendary.
Tek atıyor ya herif. Çok fet.
Thank the gods. The world still.
Öldük mü sizce? Nerede acaba bu herif? Keser miyiz? Zor ya. Zor gibi, ejder alalım bence. Biraz fazla vuruyor. Bir de ben ıskalım. Az önce skill'leri ıskaldım, kesemedim. Şimdi ıskalamadım. Yani EW atamadım az önce. Nasıl oldu bilmiyorum ama EW ıskaldım.
Shut down.
Yoksa botu itiyor.
When I found them all, I'll face.
Farmı koşalım. Bot farmı alacağım. Kaç kaç, ne yapıyorsun manyak? Öldü mü? Ölmüş olabilir. Güzel bir eyvallah alalım. Hasar bayağı iyi lan bizim. Kesti mi? Kesti. Süper oynuyorsun lan sen çocuk. Ya Aatrox iyi oynuyor. Çok kötü değil. Mükemmel değil ama idare eder çocuğun oynayışı.
Has been slain.
Bizim E'de tek atılan bayağı fedim ben ya. Bayağı fedim, bayağı fedim. 1850 gold lazım bize.
Everyone is.
Doomed to repeat history.
Sövenler bir dışarıdan denk gelse var ya böyle ikiye bölerim galiba yani. Düşünsene 95 kilo 1.87 adam böyle geliyor. Cart diye arıyor. <laughs> Yok lan, ellemezdim ya. Ulan elim sürdür lan.
An enemy has
Bok bok bak, boka el sürmem, buna da el sürmem yani. Öyle diyeyim ben size.
Refuse to run.
Ta iftira atan köpek vardı, aynı o işte yani. Ondan aynı. Aynı kan taşıyorlar. 2850 diyor. Red Buff'ın orada beklesek birini keser miyiz ya?
Grow stuck on fire.
Bekleyeceğim.
Sunday.
Baron'a başlamasanız iyiydi ya Baron.
Sight makes might.
Yapma yapma. Şu an Baron değil ya. Şu an Baron değil. Şu an Baron değil çünkü Red Buff var. Bir de gelirse Red Buff'la keseriz. Şu an Baron değil kanka. Söyleyeyim. O wave'i ellemeyeceğiz. Şu an dakika 26 ya. Ölümden uzun Baron alabiliriz. Gelmeyecek mi ya Red Buff'a? Bizim Zhonya bitti galiba. Neyse buraya alalım. Ben pingledim Baron yapmayın diye bunlar ama. Garipler yani, TP yok, Baron yapıyorlar.
Enemy double kill.
Buraya alalım. Yani Baron şu an yanlıştı. Baron kule alır mı? Tamam, intro alabiliriz.
Destroyed a turret.
Burada aldık abi. Tamam, bunu bir şey. Tam attım. Atamadık. Tek attı. Oğlum çok vuruyor lan. Ultisi 1100 vuruyor. Bu 800. Neyle vuruyor bunlar mesela? İlla fena çar ya. Neyse aldık Zhonya'mızı. Bir 3 AP'miz var. Baron yapmamanız. <coughs> Baron yapmasalar iyiydi ya. Neyse bakalım. Yine biraz fet. Buna ghost mu lazım ya? Bu adam biz yakalar. Bunu standart keseceğiz. Çok bedir. 20 kili var ya. Tamam, benim de karşıma öyle iki tane Abel gelse normal yani. Şuna bakar mısın? 13-17 level. TP'm var topa. Burada oyun bitebilir ama.
Your turret has been destroyed.
Tutarız ya burayı. 2'ye atsam sekmeye tamamız. Yasuo çok counterlıyor bizi. Wall açıyor arkadaşlar. Fena counterlıyor.
Oraya büyük ihtimalle geliyorlar ya. Buradan bir farm alıp bir izleyeceğim. 500 gold lazım. Ulti bas kaç kanka ya. Oğlum Milan Q hasarını gördünüz mü? Tek attı.
Enemy rampage.
Çok fed herif. Biraz aşırı fed. Biraz aşırı aşırı fed çocuk. Oraya oynanmaz. Tamam, buraya oynarız ya. Şöyle ulti basayım. Erkenden gidelim. Burada fight yapacak olsun. Ben nasıl Milan değiyorum lan? Tekleriz buraya. Oyna abi. Oynarız buraya. Buraya mı gitti o? Oğlum adama skill vuramıyoruz lan. Nasıl oluyor? Abi tek attı herif bize. Kaç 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 kaç.
Enemy double.
Oğlum ne biçim vuruyor lan? Hasar görüyor musun? Zhonya basamadım.
Enemy triple kill.
<coughs> Herif çok fed ya.
An enemy has been slain.
Ay. Çok bilmemişler ya. Tek atıyor. Burayı koruyabilecekler mi? Yok. Çok vuruyor arkadaşlar. Flash'ı attan öldük. Zhonya bassam da ölüyordum bu arada. Çünkü ona vurabilecek kimse yok. Bitirir oyunu büyük ihtimalle çocuk. Ne yapacak bir şey yok ya. Çok böyle kazanmak desem açıkçası yani. İki tane abeli iş yapmak lazım ya.
Your turret.
GGVP diyelim. Ellerine sağlık. Yapacak bir şey yok. Adam çok fed ya. Yani Nilah bizden güçlü çıktı. Bir flash aldı bizi. Aslında toplu oynasak %99 kazanırdık da ikisi AFK. Bu çocuk da ping atmama rağmen öldü. Bu da barona başlattı falan. Çocuk da hak etmiyordu maçı ya. Çok kazanmaları ben de istemiyordum açıkçası. İyi oldu. Aslında böyle şey yapmak lazım. Fed olacaksın, fed olacaksın. Herifle tam kazanacakken koşup feedleyeceğim böyle 10 kere öleceksin üst üste. Kaybettireceksin oyunu. Onlara 5 yıldız hareket olurdu ya. Şunları şuradan da raporlayayım da. Hes pişimden de. Raporlayayım, rahatlayayım belki ban yerler. İzleyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.